Otlu ekmek. Hamuru için bir buçuk su bardağı süt, bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sıvıyağ, aldığı kadar un. İç harcı için dört yüz gram beyaz peynir, yarım demet dereotu, bir demet maydanoz, bir demet kekik. Hamurların üzeri için sekiz adet dilimlenmiş kaşar peyniri, zeytinyağı, kekik, tuz. Şimdi şöyle güzel bir hamur yoğurduk. Birazcık sert oldu ama şimdi mayalanınca keyfi yerine geldi. Onu açacağım. Belki bir tane beze bana yetecek. İkiye böldüm yaptığım bezeyi. Çok böyle incecik yapmaya uğraşmayacağım. Ekmeği istediğiniz şekilde yapabilirsiniz şeklini. İsterseniz böyle baget top ekmekler yapın. İsterseniz şimdi göreceksiniz benim gibi dilim dilim yapın. Benimki biraz böreğe benzeyecek. Aslında mayalı bir hamurunuz olduğu zaman ev yapımı otlu olur, zeytinli olur, kuru domatesli olur, sade olur, peynirli olur, çörek otlu böyle tahıllı olur. Hiç fark etmiyor. Hamuruna ne karıştırırsanız ekmeğinizi çeşitlendirebilirsiniz. Evde ekmek yapmak gerçekten çok zevkli. Lütfen e, deneyin evde ekmek yapmayı. Eğer çok böyle hamur açamıyorsanız, bu konuda çok becerikli değilim diyorsanız, ben de değilim. E, hamurunuzu böyle e, üç bezeye ayırın, dört bezeye ayırın. Küçük küçük yapın, yani e, açabileceğiniz kadarını yapın. O zaman çok daha kolay ilerleyeceksiniz. Köşeleri alıyorum, çıkarıyorum hayatımdan. Sonra kullanabilirim. Şöyle. Bu hamurum da tamam. Keyfi yerinde. Onu da az önceki gibi kare yapmaya çalışacağım. Tam üçe bölemeyeceğim için şu anda şunu ayırıyorum kenara. Öbürüyle eşit olsun.
Bunları arada yama yapabilirim. Eğer e, kek kalıbım eksik kalırsa muhtemelen şunların hepsi bana yetecek. Öbürlerinden de çok güzel. E, şimdi böyle kesme yaparız. Çorbasını yaparız. Tamamım. Bayılıyorum ya böyle unla hamurla bayılıyorum uğraşmaya. Şurayı sileyim. Güzel otlarımızı doğrayalım. Şimdi en zevkli kısmı gelecek. Yağlı kağıdımı koyuyorum. Şöyle kenarlarında da olacak. Hafif de ıslattım ve buruşturdum. Burada normal çok güzel bir inek peynirim var. Çıkan hamurlardan şöyle bir hamur kestim. Onu böyle mercimek yemeği yapıyorsunuz ya mesela, içine birkaç tane, böyle birkaç tane değil de bir tutam böyle hamur bıraktığınızda inanılmaz güzel oluyor. Aklınızda olsun. Birçok ilde çok yapılıyor. Şöyle sadece şuraları çok serttir. Kekiğin saplarını ayırıyorum. Uç kısımlarını da böyle çok ince ince kıyıyorum. Çok taze olduğu için hiç ayırmayacağım. Ama uçlara doğru bak sertleşiyor. Orayı da kullanmayayım. Kekik mis koktu. Ondan sonra yarım demet dereotu. Ne kadar çok ot karıştırırsanız hem o kadar faydalı olacak hem de böyle yemyeşil çok güzel gözükecek. Maydanoz. Saplarını kullanmıyorum. Tamam. Otlarım da hazır. Çok güzel oldu. Şimdi en zevkli kısım. Hamurlarım gelsin. Şimdi birazcık e, şöyle birbirine yapıştırmaya çalışacağım. Tavuklu bir tarif var. Böyle bol soğanlı tavuklu. O biraz yapışkan oluyor ya. Hamurun üzerinde durması daha kolay. Şu an birazcık o, bu beni zorlayacak ama dikkatli bir şekilde yapıp hemen e, kalıba yerleştireceğim. O zaman da sorun yaşamayacağım. Arada kaşarı unutmayacağız ki o kaşar da onun tutunmasını sağlayacak.
Şimdi belki çok büyüdükçe hakim olmam zorlaşabilir. Böyle kağıdımı düzeltip hamurumu alıp yerleştiriyorum. Ne el varmış bende, tam kalıba göre kesmişim. Süper. Böyle iyice kabaracak, çok güzel olacak. O kadar böyle ucu ucuna yetti ki her şey, çok enteresan. Ee, kabaracak bu hamur. O yüzden içim rahat ama şey bayağı da sıkışık da yaptım. Şöyle bir zeytinyağı. Çok canım çekti kekik. Gerçi kekik var içinde. Ama olsun, canım çekti. Bence birazcık tuz olmalı. <laughs> Çok güzel oldu. Haydi fırına. yüz seksen candır. Hem biraz kabara kabara pişsin. Ee, çok böyle kızaran bir şey olsun istemiyorum. Bunun üstüne normalde böyle kaşar rendeleyip dökebilirsiniz. Domatesli bir sos yapabilirsiniz. Ben onları tercih etmiyorum çünkü şu görüntüyü e, çok seviyorum. Bu şekilde de kalsın istiyorum. Bakalım ortaya ne çıkacak. Otlu ekmeğimizin tarifini bir kere daha izleyin. Sona, sona bir tatlı bıraktım. Böyle çok pratik, herkesin yapabileceği bir tatlı. Hadi bakalım gelsin.